Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hello diyorum her zamanki gibi. Şuradan takip ederseniz çok memnun olmuş olurum. Şimdi YouTube'da çok güzel bir eril dişil yaptım ve yaklaşık bir saat sürdü. Oraya da bir şöyle göz atarsanız, hatta takip eder ve like'lar beğenirseniz çok memnun olurum. Gelin bakalım aklınızdaki kişilere şöyle bir bakalım. Şu an anın enerjisinde neler oluyor? Hemen bir bakmak istiyorum. Çok konuştum bugün. Şu saat oldu, hala da konuşuyorum. O yüzden sesimden dolayı özür dilerim gerçekten. Ama hatta arada bir de yutabilirim kelimeleri. O yüzden özür diliyorum gerçekten. Sürçülisan olursa affola. Gelin bakalım. Aklınızdaki kişiler şu an ne durumdalar? Güzel. Şans enerjisindeler. Wow. Artık sizi bir kıyıda köşede bırakamıyor. Bakın çok derinlerden geliyor bu durum. Şöyle kapatalım da. Heh. Çok derinlerden geliyor. Artık bir pişmanlık var. Özlem, hasret, arzu, tutku çok fazla gerçekten şu an sizinle alakalı. Bir bakalım. Güzel. Etrafında olanlar birbiri yıkılıyorlar. Şimdi aklınızdaki kişilere şöyle bir baktığımda gördüğüm enerji şu. Aklınızdaki kişiler her ne kadar böyle çok keyfi yerindeymiş gibi dursa da paylaşmak istemediği ne varsa artık bir paylaşma enerjisinde. Yani ben bir şeylere artık doydum dediği enerji. Yani bu çalış çalış işte para nereye kadar artık hayatımı kurtarmıyor ya da ne bileyim işte flörtözdür, işte flört ettiği kişilere doymuştur, işte geziyordur, tozuyordur, ona doymuştur ya da ne bileyim artık yalnızdır, yalnızlığımı seçiyorum, ben böyle iyiyim, aman bana dokunma demiştir, yalnızlığa doymuştur. Yani birçok şeye artık doydum diyor. Yani buradaki enerji, dönüyorum, dolaşıyorum ama yok, yine ben dönüp dolaşıp seni düşünüyorum. İçimde bir şeyleri bastıramıyorum ve ben bastırmaya çalıştıkça da sürekli bakın kuyudan çıkan bir kova var. Sürekli bir şeyler içimde aydınlanıyor. Daha farklı düşünmeye başlıyorum. Eğer burada bir ikili bir durum değil de böyle üçlü bir enerji varsa burada da öyle. Artık bir kapıyı kapatıp bir kapıyı da açmak istiyorum. Çünkü bu durum artık bana iyi gelmiyor dediği bir enerji içerisinde. Çünkü düşünüyorum, taşınıyorum. En mantıklısı seninle görüşmek, seninle olmak, seninle konuşmak. Çünkü pişmanım diyor.
Hani pişman mı diye soranlar varsa, bir defa sizi kaybettiği için pişman, arayı bu kadar soğuttuğu için pişman, yalan söylediyse, çünkü şeytan kartıyla da beraber geldi. Yalan söylediği için veya araya bir üçüncü kişi girmiş olabilir, üçüncü kişiyi soktuğu için pişman olmuş olabilir. Düşünüyorum, taşınıyorum. Benim yüzümden ve ben bu yüzden de çok pişmanım dedi. Şimdi buradaki şeytan kartının birçok anlamı var ama güç kartıyla beraber geldiği için de hırslı birisi de olabilir, güçlü biri de olabilir, güçlü olmayı seven birisi de olabilir. Yani burada işte maddi manevi güçlü kalayım ya da işte dışarıda beni çok güçlü görsünler ya da işte her istediği oluyor desinler veya çok flörtöz görsünler enerjisine takılanlar varsa burada gerçekten şu an pişmanım diyor. Yani belki böyle biri değildi ama size bunu bu şekilde lanse etti ya da tam olarak böyle biriydi ama artık değişmek istiyorum dediği enerjiye de gelmiş. Şeytan kartına çok takıldım. Neden takıldım bu kadar bilmiyorum şu an ama hani bazıları e, cezaevi, cezaevi durumu olabilir. Çünkü şeytan kartının onun durumu da var. Bu yüzden de bir şeyler yapamıyorum diyor olabilir. Veya işte alışkanlıkları, bağımlılıkları, işte alkol, sigara gibi veya farklı alışkanlıkları, dedikodu, laf, söz, yalan, yani kadın bağımlılığı. Ya buradaki enerjiler her ne ise aklınızdaki kişilerin gerçekten artık bir yıkılsın gitsin dediği durumlar var yani. Bakın etrafındaki oğlum işte e, kısmetleri de bir şekilde artık kendi kendine yıkan ya da yıkacak olan bir aklınızdaki kişi görünüyor. Korkuları varmış, korkuları yıkılıyor. Bu da çok güzel. Ve burada artık işte ben seninle olmak istiyorum artık burada netim dedi. Aynısını YouTube kanalında da söyledim. Bakın burada yirmi iki, burada kırk dört rakamıyla da beraber geldi. Çünkü ilahi kişi, olması gereken kişi sensin dediği bir enerji var şu an aklınızdaki kişilerde. Bazılarının gerçekten maddi kayıpları olmuş olabilir. Laf, söz, dedikodu enerjileri arayı bozmuş olabilir. Ama buradaki enerjinin çoğunluğu, bütünlüğü o kişi sensin. Ben artık bunu anladım ve tekrar şans istiyorum. Didik didik bir şeyleri şu an didikliyorum. Çünkü bakın ben seninle güçlüyüm, artık bunu anladım. Yani biraz da siz bakıyor olabilirsiniz. Yani ne kadar güçlü, ne yapıyor, işte artık o eskisi gibi onunla olur mu, sonsuzluk işaretiyle uzun vadede gider mi? Sanki böyle biraz daha siz enerjilerin içinde de böyle bir bakıp karar vermeye çalışıyor gibisiniz. Peki buradaki bu üçlü durumlar ne olacak veya yalan dolan enerjileri?
Şimdi buradaki enerjilere baktığımda bakın üçlü kart. İki arada bir derede ben bu durumu götürürüm zannetmiş. Hiç öyle işler öyle istediği gibi olmamış. Tabii ki illaki hayatında biri olacak ya da birini alacak diye düşünmeyin. Ailesi, işi, gücü, her şeyi olabilir. Peki buradaki araba kartı asılan adam. Cefa çekiyor şu an. Bakın ne derseniz deyin. Şu an hayatında aklınızdaki kişiler gerçekten çekmediği kadar cefa çeken bir enerji içerisinde. O yüzden de diyor ki benim artık bu kararsızlıktan çıkmam lazım ya da bu durumu artık güçlü bir hale getirmem lazım dediği bir enerji içerisinde. Burada bugün sizi gerçekten kaybettiği için üzülen, benim yüzümden diyen, pişmanım bu durumu ben bu hale getirdim diyen bir aklınızdaki kişi var. Ve bu yüzden asılan adamla eğer size merhamet etmediyse net olarak o da bana merhamet etmeyecek diye düşünüyor şu an aklınızdaki kişiler. Peki bir adım atar mısın diye şöyle bir bakalım, bir adım atılacak mı burada? Şimdi bir defa zorlandığı enerjiler var. Kupa yedilisiyle beraber geldi. Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Çok istiyorum, hayallerimdesin, rüyalardasın. Ama işte mantıkla mı gitsem yoksa arzuyla, tutkuyla mı gitsem, doğruyu mu söylesem ya da bütün her şeyimi ortaya döksem dediği bir enerjiyle geliyor şu an aklınızdaki kişiler. Allah sizi kalpten ne isterseniz onunla mükafatlandırır. Eğer gerçekten kalben çıkacaksa net ilişkiniz başlar. Ama yok yine ürkeceksen, korkacaksan bu iş olmaz diyor şu an kartlar ki zaten bunu isteyerek çıkacak. Peki bu üçlü durumlarda artık ne olacak? Şimdi şad olduğun yüreğinin açması yakındır dedi. Keskin de bir karar verip artık işte bir kişi bir durum, ailedir, eştir, iştir, ne bileyim artık çoluktur, çocuktur, her neyse para pul. Burada da artık net bir karar vermek zorunda kalacak aklınızdaki kişiler. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. YouTube ve Instagram kanalıma da şöyle bir bakarsanız beni de mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın.